Sizlerle bu oyunu oynayacağız. Bakalım sona ulaşabilecek miyiz? Evet. Baştan sayı yedik. Onlar da. Evet. Tek yenilecek miyiz ya? Oh, tamam iyi. Evet. Tamam. Tamam. Ben atmıyorum ama olsun yani. Çok iyi oynandığım söylenemez. Evet, comeback. Biraz kolay oldu. Ne kolay ya. Ben sonrakiyi yapmaya çalışmıştım bir ara. Çok zordu. Bitiren yoktur bence onu. Ama bayağı ilerlemiştim. Çok temiz yedim ya. Evet. Son bir tane kalan oldu. Yok, bir tane kalınca çok kötü oluyor. Bir tane. Çok kötü yedik. Oo, bitti. Hmm. Aa. Hadi. Hayır ya. Tam ortaya geldi. Bir daha, bir daha. Evet, bir daha. Bir daha. Çok iyi. Şöyle ikişer ikişer gidelim. Evet. Çok iyi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi bir tane. Hadi. Kaldı. Yine değil mi? Sıfır diğerine göre daha iyi. Evet. Hayır. Aldık. Hayır. Aldık. Aa, işte bu. Evet, üçüncü bölüm. Bu sefer daha iyi oynuyor. Nazar değil. Dakika bir gol. Nazar. Çok güzel. Çok iyi. Çok iyi yani. Yine comeback gelir, merak etmeyin yani. Oğlum niye her zaman ben? Niye bu taraf? Hiç geçmiyor ya. Ya. Sinir oldum. Çok sinir oldum. Niye her zaman? Bak. Heh. Gidiyor ya. Hadi. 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 Yes. Tam ortaya atmıştım.
Yes, 2. Yani öğrenmeye başlıyorum. O kadar kötü değilim. Değilim. Değil mi? Yeah. Çok iyi. Çok iyi. Yes. Yes. Yeah. Yener miyiz? Son bölümü de bir kez deneyeceğim ve tamam. Bir de son bölümü bir kez denedikten sonra çok güzel olacağını düşünüyorum. Allah, çok zor ya. Bu. Tamam. Yine olduk. Ben böyle 9 12 bin mi ne yapmışım? 3000 nasıl yapıyorlar ya? Hadi. Yeah. Ha. Böyle olmaz ki ama. Her şeyi bulduk ha. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.